Uygun dönem hangisi? İkinci el fiyatları düştü mü? Bunu konuşacağız. Otomotiv gazetecisi Korhan Önder yayın konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz Bengütürk ekranlarına.
Teşekkürler. İyi yayınlar, iyi geceler diliyorum Ebru Hanım.
Teşekkürler, size de iyi geceler diliyoruz. Şimdi otomobil alımlarında fiyatlar düştü, çıktı, birçok kez konuştuk bunu ama son zamanlarda bir düşüş olduğu da söyleniyor. Gerçekten bir düşüş var mı? Otomobil almak isteyenler için uygun zaman mı?
Evet, e, öncelikle bir düşüş var ama bunu iki e, başlık altında incelememiz doğru olacaktır diye düşünüyorum. Birincisi, standart olarak e, her yıl özellikle yaz ayları, biz bunu genellikle e, bayram sonu okulların kapandığı e, dönem ile okulların açılma dönemi, yani kabataslak Haziran ve Eylül ayının başına kadar olarak nitelendiririz. Tabii ki bayram tatili vesaire bu süreci bir, bir buçuk ay kısalttı. Yani Temmuz ve Ağustos ayları otomobil talebinin özellikle ikinci elde e, minimuma düştüğü, sıfır üretimler açısından fabrikaların genellikle yaz tatiline girdiği, personellerinin yaz tatiline çıktığı, bakım, onarım, tadilat işlerinin yapıldığı ve fabrikaların peyderpey vardiyalarını düşürdüğü, üretimi azalttığı dönemlerdir. Dolayısıyla hemen hemen her yıl zaten bu dönemlerde on iki aya baktığımız zaman bu iki ayda talepler minimum seviyeye iner. Özellikle bu süreçte e, tayin atamaların olduğu biliyorsunuz bir dönemin içerisindeyiz. Hem öğretmen atamaları hem memur atamaları bu yıl e, bu ayın sonuna kadar devam edecek. E, üniversite öğrencileri, e, on sekiz yaş üstü belki e, aracı olanlar ya da almak isteyenler hangi şehre gideceklerse oradaki okullara yerleşecekler. Eylül ayında ilköğretim okulları ve liseler açılacak. E, ve tabii ki haberlerde de yansıtacağız. O zaman da bir e, yine trafikte e, hareketlilik başlayacak. Servis e, fiyatları belli olacak ve buna göre belki de bazı vatandaşlar araç alımlarını hızlandıracaklar. Bu birinci aşama, mevsimsel. İkinci aşama e, tabii ki Ticaret Bakanlığı ve e, devlet organlarının stokçuluk ve kara borsacılığın engellenmesine dair yürüttüğü çalışmalar vardı biliyorsunuz. Size daha önceki bültenlerde de konuşmuştuk. Yine seçim dönemi sonrası, özellikle bayram sonrasında Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat düğmeye bastı sektör temsilcileriyle birlikte ve bütün kamuoyunun malumu olan iki önemli kalemde çalışmalar yürütüldü on beş Temmuz itibariyle. Birincisi neydi? Hiçbir araç artık sıfırından fazla fiyata satılamayacak seri ilan sitelerinde. Mevcut Şu andaki sıfır araç fiyatları neyse muadil araçlar satılamayacak. Bunların tespit edilmesi durumunda e, ilan başına e, üç yüz bin liraya kadar o ilanı yayınlayanlara cezaların kesilmesi gündemdeydi. Bunlar yürürlüğe girmeden önce yirmi beş otuz bine yakın böyle ilan vardı. Sabun köpüğü olarak bizim tabir ettiğimiz piyasayı yükselten ve ederinden yüz milyar, iki yüz milyar, üç yüz milyara kadar fazla fiyatlarla satılan araçlar vardı. Gelinen noktada tabii ki Ticaret Bakanlığı zaman zaman e, sosyal medyadan, Twitter'dan vesairede paylaşımlar yapıyor biliyorsunuz. Bunların e, binli rakamlara kadar indiğini ve e, çok yakın takipte olduğunu yetkililer belirttiler. Buradan dolayı da bir durgunluk ve e, bir bekleme süreci oldu. Yani artık gerçek tabirle gerçekten ihtiyacı olanların piyasada olduğu, alan ve satanın daha rahatladığı bir ortam. İkincisi de neydi? Bu az önce belirttiğim bu arada önümüzdeki senenin başına kadar, iki bin yirmi dördün ocağına kadar bu yürürlükte olacak. Daha sonra da uzatılabilir. Bir de altı ay altı bin kilometre var biliyorsunuz. Yine kamuoyunun malumu, hepimizin bildiği. Bu da neydi? Alınan bir aracın tüzel veya e, tekil kişiler olmak üzere şahıs veya şirketlerde bu işle iştigal edenler tarafından altı ay ve altı bin kilometre ikisi aynı anda dolmadan satılamaması. Bunun kapsamı genişletilmişti. Ee, ve e, bunun da etkisinin menfi anlamda, müsbet anlam düzeltiyorum, piyasaya olumlu bir yansımasının olduğunu gördük. Noter satışlarında da yine e, gerçekten alıcıyla satıcının buluştuğu bir ortam. Tabii ki fiyatların da o sabun köpüğünün biraz kaybolmasına, e, suyun durulmasına tabiri caizse sebebiyet verdi. Şu anda e, baktığımız zaman piyasadan aldı, aldığımız bilgilerde e, fiyatların yüzde üç ila yüzde altı bandında özellikle lüks araçlarda geriye doğru çekildiği. Bunda tabii ki dediğim gibi hem e, piyasayı takip eden alıcıların da e, belki fiyatlar biraz daha düşer diye kendisini geriye çekmesi, hem de e, bu stok ve kara borsacıların artık ceza korkusuyla da beraber e, araçlarını elden çıkartmaya çalışmaları ve artık e, normal alıcı ve satıcıların piyasada buluşması. Bunların hepsi fiyatların bir nebze olsun geriye çekilmesine sebebiyet verdi. Ama bir de durgunluk var dediğim gibi. Onun da ilk başta belirttiğim gibi bir paniğe gerek yok. Her yıl zaten bu sıcak yaz aylarında e, vatandaşlar biraz daha bekleme sürecini yaşıyorlar ve e, okulların açılmasıyla ve Eylül ayıyla sonbaharın gelmesiyle birlikte Genel kanı sektörde hareketliliğin artacağı, araç bulunurluğunun da artmasıyla beraber daha bol bir e, ikinci el araç pazarının olmasını bekliyoruz.
Hı hı. Otomotiv sektörü canlanacak yani önümüzdeki günlerde.
Sıfır araçlar, evet, sıfır araçlara hemen kısaca değinmek istiyorum. Belki soracaksınız ama sıfır otomobil talebinde de gene şu anlamda bir rahatlama söz konusu.
Hı hı.
Daha önceden de zaten araç temini geliyordu ama talep gelenden çok çok daha fazla olduğu için insanlar sıraya giriyorlardı. Onu da şöyle gözlemledik. Benim de bugünlerde çok arayan arkadaşlarım, eşim, dostum var. Araba alabilir miyiz, tam doğru zamanı mı diye. E, genellikle orta e, segmentteki yani bir milyon liraya kadar olan araçlarda bulunurluk bir aya kadar, iki üç haftaya kadar yani siparişte e, düştü. E, çok çok lüks olan bazı modellerde ama yine çok taze bir bilgi. Geçen hafta ben e, kaynağından bir showroom'a gittim, sordum. Ee, önümüzdeki sene Mart'a kadar yine araç olmadığı, e, bugün almak istediğiniz zaman iki bin yirmi dördün Mart'ına tarih verildiği ve şu dönemlerde araçların teslim alanların da geçen sene Aralık-Ocak ayında e, bu araçları bağlayan, yani ödemelerini yapan kişiler olduğuyla alakalı da bilgileri aldım. Ama bu tabii ki çok üst e, lüks segmentte, yani iki üç milyon, dört milyon liralık araçların bazı markaların modellerinde böyle gene bir bekleme süresi var. Bu da e, yine her zaman söylüyoruz, dünyanın genel anlamda içinde olduğu küresel lojistik ve e, finansal darboğazdan, e, çip krizinden vesaire kaynaklanıyor. Her ne kadar biz birkaç ay öncesine kadar çok yoğun biz konuşmasak da, belki bültenlerimize dile getirmesek de haberlerde Türkiye'de, dünyada yine bu krizin etkileri e, az da olsa devam ediyor. İşte Ukrayna-Rusya krizi, oradaki e, olumsuz havalar, işte kripto piyasasında biliyorsunuz ani düşüşler, Elon Musk vesaire. Yani bunların hepsi otomotiv ve üretim sektörünü şöyle direkten e, doğrudan etkiliyor. Euro bazlı bir üretim sektörü var dünyada. E, Euro'ya bağlı olduğu için genel anlamda küresel e, manada çıkabilecek bir spekülasyon ve e, mali artış otomotiv piyasasının da girdilerini ve lojistik maliyetlerini, yine petrol fiyatlarında, akaryakıt fiyatlarında meydana gelebilecek yükselişlerde gümrükleme, stok ve lojistik ulaşım açısından bunların hepsi arabalara ek bir külfet olarak maalesef ekleniyor.
Hı hı. TOGG teslimatlarını da konuşalım Sayın Önder.
Hı hı. Az önce de haberlerinize belirttiğiniz gibi gerçekten e, Mart ayından bu yana yoğun bir ilgi ve talep vardı.
Hı hı.
E, Sayın Bakan'ın da belirttiği gibi yıl sonuna kadar yirmi sekiz bin otomobilin üretilmesi ve bunun teslimat süreci devam ediyor. Aslında ilk başta eleştiriler vardı ama e, gerçekten güzel büyük bir tesis. E, üretim bandı da e, yeni yeni e, hareketleniyor ve bu noktada iki bin küsür e, üretimin e, yapıldığını görüyoruz. Ben de e, Ankara'da yaşıyorum. Dün Söğütözü'ndeki showroom'un önünden geçerken evet tırları gördüm. Sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Üretilen araçlar e, yollara çıkmaya devam ediyor. Gerçekten malzeme kalitesi, işçiliği son derece güzel. Zaten elektrikli otomobil e, sektörü çok büyük bir ivmede Ebru Hanım, bildiğiniz gibi. Artık yeni dönem, e, hani bu Covid sonrası süreç bize nasıl online'ı hayatımıza getirdi. İşte online toplantılar, işte sizinle yaptığımız bu Skype bağlantıları nasıl arttıysa e, küresel ısınma, çevre faktörü e, ve sıfır karbondioksit salınımı olayı hızlı bir şekilde elektrikli otomobilleri hayatımıza olandan daha da hızlı sokacak.
Hı hı.
E, bunu da görüyoruz. Şu ana kadar ilk yedi ayda on yedi bine yakın araç satılmıştı genel anlamda elektrikli camiasında. Bunlara yıl sonuna kadar eklenecek yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz bin TOGG'u da eklediğimiz zaman bu sene sonuna kadar genel anlamda Türkiye'de kırk bin elektrikli otomobilin yollara çıkması bekleniyor. Bu yıla kadar iki bin yirmi üçün başına kadar on on beş bin elektrikli otomobil satılmıştı. Ee, bu da bu sektörün ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. yüzde üçlük bir satış rakamına ulaşıldı. Ve şunu da eklemek istiyorum. Tabii ki şarj istasyonları da ülkemizde artıyor bildiğiniz gibi. Ee, seksen bir ilde e, gerçekten çok büyük bir şarj yapılanması var. üç bin yedi yüz doksana ulaştı şarj istasyonu sayısı. Ee, geçen sene bin yedi yüz on dokuzdu ve bu şarj istasyonlarında da toplam e, sekiz bin e, soket var. Bu da önemli bir şey. TÜİK'in raporu bu.
Hı hı.
E, iki Ağustos'ta e, yayınlanan raporu. iki bin, e, Haziran iki bin yirmi üç sonu itibariyle Türkiye genelinde yirmi yedi bin dört yüz yetmiş altı adet şarj edilebilir elektrikli araç şu anda yollarda. Buna iki aylık daha ekleme yapacak olursak işte yirmi dokuz binlik bir elektrikli otomobil parkımız var. Avrupa'nın belki gerisindeyiz ama TOGG'un da bu e, olumlu etkisiyle beraber çok hızlı bir e, elektrikli çağına giriş yapıyoruz otomotiv sektöründe.
İlerleyen yıllarda elektrikli araçları daha çok göreceğiz trafikte, değil mi? Dizel otomotivlerinde, otomobillerin de üretimlerinin durdurulacağını düşünürsek.
Avrupa'da pek çok ülke, Almanya başta olmak üzere otomotivin başkenti, baş ülkesidir Almanya. Pek çok şehre şu anda da girişleri yasaklandı. Fransa'da keza öyle. Ee, zaten İskandinav ülkelerinde Norveç, İsveç, Finlandiya'yı konuşmuyorum bile. Orada hidrojenli hem elektrikli araçlar son derece ön planda ve baktığımız zaman bugün ülkemizde de e, aslında yüzde altmış sekiz ile her ne kadar üç yüz elli beş bin e, benzinli araç satılsa da seksen dört bine düştüğünü görüyoruz. Dizel otomobil satışlarının ikinci sırada hala ama hibrit araçlar önemli biliyorsunuz. elli üç bin hibrit araç Ocak'tan e, Temmuz'a satıldı. on yedi bin elektrikli araçta yine yüzde üç nokta dört pay az önce belirttiğim gibi trafiğe katıldı. Bu katlanarak geliyor. Ee, zaten L P G'li araçlar daha önce onların üstündeydi. Şu anda L P G'li araç satışlarını geçmiş durumda elektrikli araç satışları. İşte TOGG, Tesla veya diğer büyük markaların da Türkiye'de önemli bir pazar elde etmesi ve yerli ve milli otomobilimizin bu anlamda önemli bir bayraktarlık yapması burada e, son derece önemli. Şarj istasyonlarının da artık e, her ilde yaygınlaşmasıyla beraber vatandaşlarımızın da yazlıklara, memleketlerine giderken bir menzil sorunu yaşamayacakları için en büyük korku çünkü menzil burada biliyorsunuz.
Hı hı.
O sorun da ortadan kalktığı zaman e, elektrikli otomobillerin trafikte çok daha e, fazla göreceğimiz e, kaçınılmaz bir gerçek.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Araç alacak kişiler nelere dikkat etmeli? Şimdi dolandırıcılık haberlerini çok fazla ekranlara taşıyoruz. Her alanda maalesef bunlarla karşılaşabiliyoruz. Böyle olumsuz durumlarla karşılaşmamak için bir araç alıcısı nasıl bir yol izlemeli?
Tabii özellikle ikinci el araç satışında, alım satımında bu tip hadiseler yaşanıyor.
Hı hı.
Kaparo dolandırıcılığı vesaire. Sıfır araç alım satımları daha e, kurumsal olduğu için işte kuruma hesabına I B A N gönderiliyor, proforma faturalar vesaire kesiliyor. İkinci elde de biraz e, kurumsal firmalara veya merdiven altı e, tabir ettiğimiz öyle küçük işletmelerden ziyade e, özellikle e, raporu olan, ekspertiz raporu olan e, ve bilinirlik, güvenilirlik e, yerlerden araç almaları vatandaşlarımızın önemli. E, verdikleri e, hesaplarda alıcı ve satıcı arasında aynı kişiyle çalışmaları, yani aracın satışını yaparken, alışını yaparken ya işte o kişi rahatsızlandı, benim yakınımdı, eşim, dostum, akrabamdı. Bu en fazla biliyorsunuz yapılan dolandırıcılık usulü. Başkasının yani e, Ben size atıyorum satış yapıyorum. Benim I B A N'ımdan size para geliyor ama satış yapacağınız gün ben gelemiyorum.
Hı hı.
Benim bir arkadaşım geliyor e, ama siz arabayı başkasına satmış oluyorsunuz. Sonra ben e, o şahsa ben almadım aracı diyorum. Burada işte en büyük e, dolandırıcılık usullerinden bir tanesi oluyor. Yine araçların kilometreleriyle oynama vakası maalesef hala var. Burada vatandaşlarımızın da kaliteli ekspertiz merkezlerinden e, uygun raporları almaları konusunda uyarmak istiyorum. Bu raporlar belirli yaş ve kilometreye kadar olan araçlarda adli makamlar tarafından beyan olarak, yani resmi evrak olarak kabul edilmektedir ve ekspertiz merkezleri birinci derecede sorumludur. Dolayısıyla on yaş üzeri araçlar için belki değil ama belirli kilometre ve yaşa kadar olan daha genç araçlarda, özellikle beş yıla kadar olan araçların alım satımlarında mutlaka taze ekspertiz raporunun alınması ve kişilerin ekspertiz raporu alınan araçları da gene kendi istekleri doğrultusunda yeniden istedikleri ekspertize gösterebilirler. Belki o tanıdık ekspertiz başka bir rapor vermiş olabilir. Eğer siz de gönül rahatlığıyla kendi eksperinize götürme talebinde bulunabilirseniz, firma eğer bunda e, diretiyorsa e, bilin ki orada bir soru işareti vardır. Buna da dikkat etsin e, değerli vatandaşlarımız.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler Sayın Önder. Değerlendirmeleriniz için, paylaştıklarınız için çok sağ olun. İyi geceler diliyoruz.